Bu elimdeki ne biliyor musunuz? Hı? İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün pantolonunun paçası.
Yaktın bizi fındık.
Olacak şey değil. Adamcağız okula pantolonla geldi, şortla çıktı. Ne diye? Mehmetcan Efendi okula köpek sokmuş.
Cezam neyse ödemeye hazırım öğretmenim.
Saçmalama evladım. Ceza meza yok sana.
Bize de mi ceza yok?
O Mehmetcan için geçerli. Sizin için ayrıca bir şeyler düşüneceğim.
Özür dileriz öğretmenim. Özür dileriz. Özür dileriz. Özür dileriz.
Bakın fındık bile özür diliyor.
Ya bir o eksikti. Hadi dersinize. Yıkılın karşımdan.
İki günde iki vukuat. Bu sefer de Bülent'ten çıkardın işi ha?
Öyle oldu galiba.
Böyle kıra döke gidi sen. Bakalım ne zaman bize gelecek sıra.
Baba Allah aşkına sen yapma bari.
Eşeklik etmişsin Ali. Bu hayatta gün geldi, herkes bıraktı gitti seni. Gün geldi ben bile evlatlıktan reddettim. O vakit kim vardı yanında? Bülent. Bir tek Bülent.
Doğru. Zaten her şey, herkes doğru, bir ben yanlışım anasını satayım ya.
Hadi uzun etme, ara şu çocuğu da gönlünü al hadi.
Açsa telefonunu alacağım gönlünü de açmıyor ki. Bir de Arzu'yu arayayım bakayım. Belki onun yanındadır. Ha, alo Arzu. Ne haber?
İyidir Ali, senden ne haber? Bülent. Yok sabahtan beri konuşmadık. Ben de senin yanında zannediyordum. Tamam canım, ben konuşursak aradığını söylerim. Pişman ki arıyor değil mi?
Ya ne pişman Allah'ını seversen ya. Bütün şirketin önünde azarladı beni. Bütün çalışanların önünde demediği laf bırakmadı. Pişmanmış. Sanki hatalı ben oluyorum şimdi.
Tabii ki hatalı sen değilsin. Ya bunun aksini de kimse iddia edemez.
Ne o zaman?
Ali'ye sırt çevirmek için doğru bir zaman mı? Bak sen Ali'nin en yakın arkadaşısın. Ve senin en yakın arkadaşın şu anda çok büyük bir acı çekiyor.
Benim canımı sıkan da bu ya. Adam ben suçluymuşum gibi davranıyor bana.
Anlayış ve sabır Bülent'ciğim. Şu anda Ali'nin ihtiyacı olan iki şey bu. Sen de onu yalnız bırakırsan ne olur ona bunu yapma, olur mu?
İyiyim dedim ya Derya'cığım, niye inanmıyorsun ki? Sen şimdi çok merak ettin beni.
Ne bileyim, merak ettim işte. Keyfin nasıl?
Sen arayınca daha iyi oluyorum.
Doğru söyle.
Hem de çok.
Sahiden mi?
Sahi. Pardon Derya, biri var hatta.
Kim o biri? Alo Mehmetcan.
Ne haber Şirin?
Bir saattir çaldırıyorum. Hep meşgul, hep meşgul.
Kusura bakma, Derya'yla konuşuyordum.
Sen hep Derya'yla konuş zaten Mehmetcan.
Ne alakası var be Şirin?
Beni hiç arama. Kapatıyorum Mehmetcan.
Şirin bir dakika dinler misin?
Dinlemeyeceğim seni.
Şirin!
Seninle konuşmak istemiyorum.
Ya dinlemezsen dinleme. Bir de sizle mi uğraşacağım? Hayret bir şey ya.
Nasıl gidiyor bizim denemeler?
Niye? Sen komşunun oğlu musun?
Ne demek ya?
Yani ne demek ne demek, Allah Allah. Komşunun oğlu musun yani, soruyorsun öyle bizim denemeler falan. Ne alaka?
Ya yok be kızım ya, şey diye soruyorum. Hani test mest yapıyor musun?
Yapıyorum.
Ne oldu, yok mu bir şey peki?
Yok var. Aslında ilk günden beri hamileyim de <laughs> sana söylemiyorum. Zevk alıyorum bu durumdan. Allah Allah. 3 günlük beylik beyliktir diye öyle takılıyorum yani. Tövbe yarabbim.
İyiymiş. Vallahi başka zaman olsa gülerdim ha.
Ne canı sıkkın sen? De bakayım. Dökül.
Bülent'le fena kapıştık ya. Çok gittim çocuğun üstüne.
Sebep?
Sebep?
Sebep yok.
Ya var da yok yani işte. Neye desem bir sebep yok da. Bir ton şey işte üst üste geldi birikti. İşte halimizi görüyorsun falan. Ben de Bülent'e patladım.
Bilirim yaparsın.
Sinem.
Tamam. Sustum ama kötü yapmışsın.
Vay arkadaş ya. Ulan bir kişi de başka bir şey dese ya.
Cicim, aklın yolu bir.
Anladım ben.
Hadi. Göreyim seni.
Amma nazlandın lan Bülent. Amma nazlandın be abicim. Aç şunu ya. Tabii ya.
Ben bir kadeh daha alacağım. Sen soda limona devam mı?
İyiyim ben böyle.
Alkol almadığına göre doğurmaya karar verdin ha?
Hiç öyle bir şeye karar vermedim daha.